Bugün sizlere bir açıklama yapacağım. Ben Uykular Haram Oldu şarkısını paylaşıyorum. Kendim gidip içerik yapıyorum TikTok'tan veya da gidip kendim yapıyorum içerikleri. Bana telif hakkı atıyorlar. Şu anda hesabım kapanma durumuna geldi. Bana destek olun. Yeni kanalımı açacağım. Gördüğünüz gibi TikTok hesabımda daha ben yeni açtım. 2-3 gün oluyor. Hesabımdaki video 6. videom 27K izlenmiş. Bana sürekli izlenme çok geliyor bu yüzden dolayı hesabıma. Çünkü YouTube hesabımı eklediğim için TikTok'a oradan geliyor. Hani böyle gidip telif hakkı yapan insanlar benim kendi videolarıma, şahsi videolarıma neye göre yapıyor? Ben kendim orada videoları paylaşıyorum. Kendim anlık fastı çektiğim videoları paylaşıyorum. Neye göre yapıyor? Sadece bir şarkı koyuyorum. Böyle yapılmaması lazım aslında. İnsan olun, emeklerimizi boşa çıkartmayın. Biz de gidip çalışmıyoruz, buna şey yapıyoruz. Evli barklı kişiyim ben. Gelip de benle uğraşmayın, bana gelip de telif atmayın. Ben çalışmadığım için şu anda sadece YouTube'daki saatimi açmaya çalışıyorum. 4000 saat açmam lazım. Açmaya çalışıyorum. 4000 saati açınca bildiğiniz gibi 1000 abone 4000 saati açınca ne olacak? Para kazanma aktif gözükecek. Şu anda bana 3-4 tane telif hakkı geldi. Kendi içeriklerimden. Böyle kalleşlik yapanlara da yazıklar olsun. Kendileri paylaştığı video izlenmiyor diye, benim videolarım yüksek gözüküyor diye bana telif atan kişiler o zaman başlığını düzgün yazsın. Kartını eklesin, etiketini yapsın, kanalını tanıtım yapsın. Gelip de benim videolarıma şey atmasınlar. Telif atmasınlar. Böyle kalleşlik olamaz yani. Baktılar ben videolar sürekli çekip atıyorum. Düzenli şekilde. Kısa kısa çekip atıyorum millet sıkılmasın diye. Fast'tayken çektiğim videoları, şunları bunları. Uzun çektiğim videolar da var. Düğün videolarım da var. Buradan bakabilirsiniz benim videolarıma. Çoğu kendi içeriğim. Hatta %90'ı kendi içeriğim. Böyle kalleşlik yapıp böyle insanlara fırsat vermeyin. Gidip de onların kanalına da ne abone olup ne de izleme yapın.
Ben de yeni kanal açacağım. Yeni kanalımın da linkini Şükrü Luppi kanalına şey yapacağım. Artık bu kanal riske girdi. 4000 saati geçsem de belki paralı aktif olmayacak. Ben de çalışmadığım için bu hesabı artık aktife edeceğim. Yeni hesabı. Kendi videolarımı artık çekeceğim. Zaten ilk baştan çektiğim gibi. Eşimle birlikte veya da tek. Kendi özel şarkılarım var, yazmış olduğum şarkılar. Onları da paylaşacağım. Zamanında para akşama aktif olup para kazanmaya başlayınca klibimi çekip size yapacağım. Paylaşmış olduğum şarkılarda sözleri de hepsi bana ait. Bir şarkımın adı Sensiz Olmuyor. Biri de Artık Zordu. Daha şarkılarım var, onları söylemedim. Onlara da Wattpad'da bildiğiniz gibi Wattpad uygulaması var. Kitap veya da şiir falan, müzik falan yazma uygulaması. Orada paylaştım. Şu anda orada duruyor bilgilerim. Orada da ismim şu şekilde. Güncel yorum. Bu şekilde. Sanmayın ki kendi sözlerim değil. Burada görebilirsiniz. Sevgi aşktı. Yani artık zordu şarkısı. Arkadaşlar, bana destek olun. Yeni kanalımda böyle fırsat vermeyin insanlara. Böyle insanları def edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Desteklerinizi esirgemeyin artık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.